Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muffin kalıplarında e, çikolatalı muffin üzeri cheesecake sosuyla birlikte pişen harika muffinler hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Böyle yumuşacık dokusuyla, lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakan bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi gerektiren, e, tavsiye ettiğim bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle gözünüz kapalı deneyebilirsiniz. O kadar da lezzetli yani. Şimdi geçelim tarifimize. iki adet yumurtamız var. Ee, diğerinin sarısını ayırıyoruz. Yani hamurun içerisine bir bütün yumurta ve bir diğerinin sadece akını ilave ediyoruz. bir çay bardağı toz şeker, bir paket vanilya, daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım paket kabartma tozu, bir su bardağından böyle iki parmak kadar eksik e, süt ve bir buçuk su bardağı un kullanacağız arkadaşlar. iki yemek kaşığı da kakaomuz var. Ve ayrıyetten yetmiş gram bitter çikolatayı benmari usulü erittim. O da hazırda elimin altında. Dilerseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Şimdi her zaman keklerde yapmış olduğumuzu yapacağız. İlk önce yumurta ve şekeri mikserle böyle rengi açılana kadar hızlı devirde çırpacağız. Bu çok önemli bir işlem. Eğer böyle kekinizin e, yumuş yumuş, pufidik pufidik olmasını istiyorsanız bu çok önemli bir aşamadır arkadaşlar kek yapımında. Şeker ve yumurta birlikte mutlaka çok iyi çırpılmalı. Hem bu sayede çok güzel kabaracak hem de yumurta kokusunu ortadan kaldırmış olacaksınız. Gördüğünüz gibi rengi açılana kadar çırptım. Şimdi diğer sıvı malzemeleri ekliyorum. Sütü ve sıvı yağı. Ve mikserle tekrar çırpıyoruz. Böyle üç beş saniye kadar yeterli. Maksat birbiriyle karışsın. Şimdi eritmiş olduğum çikolatayı ekliyorum. Onun üzerine yarım paket kabartma tozumu, unumu ve iki yemek kaşığı olan kakaomu ekliyorum. Kabartma tozunu yarım paket kullanıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bütün değil.
Evet, iki yemek kaşığı kakaomu da ekledikten sonra düşük devirde hepsi birbiriyle güzelce karışıncaya kadar çırpıyoruz. Ve şunu da belirtmek istiyorum. bir buçuk e, su bardağı un dedim ama yumurtanızın çok hafif büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bu biraz farklılık gösterebilir. Mesela benim hamurum mesela bir buçuk bardak unla çok hafif böyle cıvık kaldı benim gözümde. Ee, ben ayrıyetten bir yemek kaşığı daha un ilavesi yaptım. O yüzden sizlerde de belki gerek duyabilirsiniz diye o aşamayı da göstermek istedim. Hamurunuz gözünüze çok fazla sulu, cıvık gelirse bir yemek kaşığı daha un ilave edebilirsiniz. Evet, güzelce çırpıyoruz. Düşük devirde çırpıyoruz arkadaşlar. Kuru malzemeleri ekledikten sonra. Artık mikserle işimiz bitti. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi ben içerisine e, karışık bitter ve sütlü e, damla çikolatam vardı. Onlardan ekledim. Böyle e, yaklaşık bir çay bardağı kadar. Onları da güzelce spatula ile karıştırıyorum. Hamurumuz çok hafif koyu kıvamlı olduğu için gördüğünüz gibi çikolatalar dibe çökme durumu olmayacak piştikten sonra. Ama eğer hamurunuz çok fazla cıvık olursa bütün o çikolatalar dibine çöker pişince. Şimdi hamurumuz hazır. Ee, sırada üzerinin peynirli sosunu hazırlayacağız. iki yüz elli gram labne peyniri, iki buçuk yemek kaşığı kadar şeker ve ayırmış olduğumuz yumurta sarısını kullanacağız. Üzerinin cheesecake sosunun malzemesi sadece bundan ibaret arkadaşlar. Eğer isterseniz ekstra olarak bir paket vanilya şekeri ekleyebilirsiniz. Böyle vanilya aromalı olmasını istiyorsanız. Şahsen ben eklemedim ama tercih sizin. İlk başta peynir bayağı katı olduğu için çırpma teliyle karıştırmakta zorlanırsınız. Ee, benim gibi kaşıkla ilk başta ezerek karıştırın. Birbiriyle karışınca da çırpma teliyle devam edersiniz. Gördüğünüz gibi, çünkü peynir oldukça katı ilk etapta. Güzelce karıştırıyoruz. Fırınımı da bu arada yüz seksen dereceye açtım. Isınıyor artık. Bu aşamadan sonra hemen çırpıcıyla bir iki dakika öyle hemen hızlıca çırpıyoruz. Güzelce karıştığından emin oluncaya kadar. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir krema elde ettik. Hiç içerisine un, nişasta falan eklemiyoruz arkadaşlar. Sosumuz sadece bundan ibaret. Şimdi bir dondurma kaşığının yardımıyla hamurumu paylaştırıyorum. İlk etapta ben ayrıyeten küçük bir tepsi daha hazırladım ama bu ölçülerle bir, e, on ikili muffin kalıplı tepsi yeterli oldu arkadaşlar. Kalıplarıma paylaştırıyorum hamurumu.
Ben dondurma kaşığıyla yaptım ama sizler tabii ki de kaşıkla yapabilirsiniz. Sadece dondurma kaşığı daha kolay oluyor. Küçük kepçe görevini görüyor açıkçası. Ve üzerine şimdi, e, hazırlamış olduğum peynirli karışımı döküyorum. O da gördüğünüz gibi bayağı koyu kıvamlı. Bütün muffinlerin üzerine eşit bir şekilde paylaştırıyorum onu da. Ve bir, e, çöp şiş yardımıyla, e, dairesel hareketler yaparak birbiriyle karışmasını sağlayacağım. Ama, e, peynirli karışım üstte kalacak şekilde yapıyorum. Yani çok fazla karıştırmıyoruz. Böyle bir iki çevirip bırakıyoruz. Maksat hamurla peynirli karışım birbirine karışsın, yeterli yani. Ve ekstra ben daha da lezzetli olmasını istediğim için, e, üzerine tekrar biraz damla çikolata serptim. Kesinlikle lezzet bombası oldu diyebilirim. Gerçekten harika oldular. Mutlaka deneyin. Yapımı da oldukça kolay arkadaşlar. Genel olarak her evde bulunan malzeme labne peyniri dışında. Onu da hani, e, bulundurabiliriz evlerde diye düşünüyorum. Evet, artık keklerim fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık yirmi veya yirmi beş dakikada pişiyorlar arkadaşlar. Ama bunu her zaman söylüyorum. Fırında sürelere takılmayın. Her fırın farklılık gösterebilir. Mutlaka ama mutlaka bir kürdan veya çöp şiş veya bir bıçak ucuyla pişip pişmediğini kontrol edin. Eğer hamur çıkarsa bir iki dakika daha uzatın pişme süresini, ama temiz çıkarsa pişmiş demektir. Artık fırından çıktılar. Hala sıcaklar ama yine de sizlere bir tanesini açıp göstermek istedim. Sıcak olmasına rağmen kolaylıkla kalıbından çıkıyorlar. Onu göstermek istedim özellikle. Hala sıcak, hatta üzerinin çikolatası erimiş vaziyette görüyorsunuz. Anlaşılıyor yani sıcak olduğu. Pamuk gibi bir keki var arkadaşlar. Ve yoğun çikolata tadında muhteşem bir lezzet. Böyle üzerinin peynirli sosuyla uyumu muhteşem olmuş. Kesinlikle deneyin diyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hatta yorumlarınızı, fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum bu tarifim hakkında. Ee, umarım beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Şimdi yakından bir tanesini kesip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten şahane bir lezzet. Mutlaka deneyin. Yumuşacık. Yani gerçekten pamuk gibi. Üzerinin sosu da ekstra lezzetli. Mutlaka deneyin diyorum.
Ee, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar ve lütfen zil işaretine tıklamayı unutmayın. Böylelikle ben ne zaman videoyu yüklesem sizlere bildirim gidecektir. Bu sayede tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.